Oyuna gelmişiz Gülperi. Karşında oturan kadın Özlem Hanım falan değil. Kendisi benim karım Şeyma.
Şeyma mı? Kadir'in eşi misin?
Evet. yirmi yıllık eşiyim.
Bir dakika, bir dakika. Ha, bu- burada ne oluyorsa ben ben burada olmak istemiyorum. Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Gülperi. Gülperi durur musun? Ne olup bittiğini öğrenmek benim de hakkım.
Ne merak ediyorsan bana sor. yirmi yıllık karına mı güveneceksin ona mı?
Ne diyorsun sen be? Kadının karşısına çıkmışsın başka bir isimle. Hala ne konuşuyorsun?
Hayatımızın içine girdi. Beni her şeye o mecbur etti.
Yeter.
Ben sizin aile çatışmanızın tarafı olmak istemiyorum ama madem sırası geldi soruyorum. Siz neden beni İstanbul'dan sürmeye çalışıyorsunuz? Kızıma neden eziyet ediyorsunuz?
Bir de bu insanları sürmeye mi çalışıyorsun?
İyilik yapıyorum. Atıldılar evlerinden. İş bulduk, ev bulduk. Bize senin gibi yardım ediyoruz işte.
Ne demek atıldılar? Neden?
Peki şunu söyleyin Şeyma Hanım. Ay pardon Özlem Hanım. Siz bana neden günlerdir yalan söylüyorsunuz?
Ne istersem derim. Ailemi dağıttın sen. Hak ettin.
Neyi hak etti? Tek başına hayatta kalmaya çalışan bir kadın çocuklarıyla ne hak etmiş olabilir?
Benimle böyle konuşma bu tonda. Hele bu kadının önünde herkes bize bakıyor. Gidiyorum ben.
Gel buraya, bir yere gitmiyorsun.
Ya tamam konuşmayalım.
Her şeyi öğreneceğim. Tek tek öğreneceğim her şeyi. Evden kovulurken Şeyma da var mıydı? O da işin içinde miydi?
Gülperi'nin karşısına sıradan bir avukat olarak çıkıyorsun. Sonra birden Neslihan'ın avukatı oluyorsunuz. Kadını evden atıyorsunuz. Neden? Ne oluyor?
Çünkü hanımefendinin kızı suç işledi. Hırsızlık yaptı. Ben atmadım onları. Yönetim kurul kararıyla attı.
Hayır, siz attırdınız. Kızıma siz hırsız dediniz. Ama ben şimdi anlıyorum. Eve geldiniz, Kadir'le ilgili bir şeyler söylediniz, bir şeyler ima ettiniz. Tamam, madem derdiniz benimleydi, neden kızımı kullandınız? Siz de bir annesiniz. Hiç mi vicdanınız yok?
Benim anneliğimi yargılamak sana kalmadı. Ben orada Neslihan'ın avukatı olarak vardım. Hırsızlıkla falan da alakam yok. Şu anda da sen bana iftira atıyorsun kocamın önünde.
Bakın benim kızım hırsız değil. O kuyumcuya gittiğinde babasından kalan son hatırasını sattı. Neden biliyor musunuz? Benim ilaçlarımı alabilmek için. Ama siz anlamazsınız ki. Sizin gibi parası olanlar, parası olmayanların çok kolay hırsızlık yapabileceğini düşünüyor. Gece aç yatmaktansa çalmayı tercih ederiz değil mi biz? Ama tabii fakir karalamak kolay. Bakın size son kez söylüyorum. Benim kızım hırsız değil. Ve asla yalan söylemez. Ya siz yalan söylüyorsunuz ya da Neslihan Hanım yalan söylüyor. Ama şunu bilin ki şeref ve haysiyet zenginlerin tek elinde değil.
Şeyma, senin bu işte payın ne? Neslihan'la ne dolaplar çevirdiniz hemen anlat.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Tabii ki de kızım yapmadı diyecek. Neden bana hesap soruluyor?
Kızımı kendi hesaplarınıza alet etmeyin. Hiç mi vicdanınız yok sizin? O yaştaki bir kıza böyle iftira atılmaz.
Ee, yetti bu vicdan sömürünüz. İftira atmıyorum, gerçekleri söylüyorum.
Yeter Şeyma.
Sana da bravo. Bunca yıllık karına değil bu kadına inanıyorsun ya, pes yani.
Şeyma kendine gel. Şimdi hemen Gülperi'nin önünde ne yaptıysan anlatacaksın ve özür dileyeceksin.
Tamam, tamam.
Ha yine bir tek ben yargılanıyorum ha, şahane. Peki sizin bu yaptıklarınız yanınıza mı kalacak?
Ya ne yapmışız be? Ne yapmışız?
Beni evden atmadan önce size de Neslihan Hanım'a da söyledim. Benden yana kuşkunuz olmasın dedim. Biz Kadir'le eski iki arkadaşız dedim. Bugünden sonra o da bitti.
Ne yani, onunla mı gideceksin? Kadir!
Gülperi.
Gidemezsin! Bırakamazsın!
Gülperi.
Gidemezsin! Gidemezsin! Bırakamazsın beni! Gidemezsin! Gidemezsin! Gidemezsin!
Gülperi.
Kadın bayıldı. Ambulans çağırın! Birdenbire yere ambulans çağırın. Koş ambulans çağırın. Çabuk olun. Çabuk ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Hanımefendi.
Ambulans çağırın. Hanımefendi iyi misiniz? Ambulans çağırın. Koş.
Bana böyle davranamazsın Kadir. Benim ben, senin yirmi yıllık karınım, yol arkadaşınım. Çocuğumuzun annesiyim. Beni onca insanın içinde rezil ettin hem de üç günlük bir Gülperi için. Yerlere düştüm ya, ölüyordum. Sen bana hala tavır yapıyorsun, inanamıyorum. Ne oluyor? Niye durduk şimdi? Niye geldik buraya?
İn.
Ne münasebet canım? Bir açıklama yap bana.
Hadi Şeyma.
Kadir bak, yeterince kötü bir gece geçirdik zaten. Lütfen evimize gidelim ve bunu orada konuşalım. Lütfen.
Şeyma beni zıvanadan çıkarma, in.
Kadir lütfen. Lütfen bak evimize gidelim ne olur baş başa konuşalım. Evimizde çözelim sorunları. Tamam hatalıydım. O kadının önüne çıkmamam gerekiyordu. Lütfen ama buraya gelmemize gerek yoktu.
Göreceğiz var mıydı yok muydu. Yukarı çıkacağız. Her şeyi öğreneceğim bütün gerçekliğiyle.
Nesli, Damla, birini bekliyor muyduk?
Kusura bakma rahatsız ediyorum bu saatte de. Görüşmemiz gereken bir şey var önemli. Yarına kadar bekleyemez. Neslihan evde mi?
Yatak odasına çağırayım mı?
Ne oldu, hayırdır?
Ya Damlacığım, senin bu apartmanda bir arkadaşın falan var mı? Bir onun yanına azıcık iniversen. Ha? Biz annenlerle önemli bir şey görüşeceğiz de.
Hadi Çağla'ya inebilirsin sen Damla.
Siz mi geldiniz? Ben çıkayım o zaman.
Abi ne oldu, ne bu hal?
Buraya Gülperi Hanım'ın avukatı olarak geldim. Bu apartmandan kovulma ve hırsızlık meselesini görüşmek istiyorum.
Buyurun içeri geçelim, görüşelim.
Sakın Neslihan, sakın.
Yani sizin gibi yetişkin eğitimli insanlar doğru düzgün araştırıp soruşturmadan bir aileyi sokağa atmışsınız.
Kız hırsızlık yapmış. Ne yapsınlar, sineye mi çeksinler?
Ben o aileyi tanıyorum. Bedriye hırsız falan değil. Nasıl olacak bilmiyorum ama ispatlayacağım bunu. Yarın sabah kuyumcudan şu kamera görüntülerini alayım. Bakalım olay günü içeri kimler girmiş.
Adamın da ifadesini alacağım. Bu işi bizzat kendim soruşturacağım.
Bir dakika, bir dakika Kadir. Ben şimdi yanlış mı anladım? Sen bu hırsızlık olayının düzmece olduğunu mu söylüyorsun? Karımı mı suçluyorsun?
Yarın her şeyi öğreneceğiz. Kusura bakma Haluk. Eğer bu işte parmağın varsa yüklü bir tazminat davasına hazır ol Neslihan.
Bana bak Nesli. Eğer bu hırsızlığın yalan olduğu ortaya çıkarsa evliliğimize ciddi sorunlar olur, haberin olsun. Doğruyu söyleyeceksiniz.
Söylesene Şeyma. Kocamla aramız bozulmasa göz mü yumacaksın? Arkadaşlık da bir yere kadar. Benim hiçbir suçum yok. Şeyma beni de kandırdı. Adam bana ağladı, arkadaşınız beni kandırdı, <laughs> bana rüşvet verdi diye. Şeyma çalmış kolyeyi. Bütün suçu da kızın üstüne atmış. Öğrendiğimde her şey için çok geçti. Yalan mı Şeyma? Söylesene.
Böyle bir gece yaşadığımız için çok utanıyorum. Karım adına.
Kadir, bekle Kadir. Son bir şans istiyorum. Buna hakkım yok mu?
Bu kaçıncı şans, ha? Bitti artık, bırak.
Hayır bitmedi. Kabul etmiyorum. Hayır kabul etmiyorum. Biz hiçbir şey yitirmedik Kadir. Büyük hata yaptım ama tamir edebilirim.
Sen beni tanımıyor musun, ha? Neyi kaldırıp neyi kaldıramayacağımı bilmiyor musun?
Hayır Kadir, Kadir buna izin veremem. Bizden vazgeçemezsin, buna izin veremem. Bizden vazgeçemezsin, bırakamazsın. Ne istersen yapacağım bak. O kadından da kızından da özür dileyeceğim. Lütfen affet, ne olur affet.
Ya ben seni nasıl affedeyim be? Ha? Nasıl affedeyim ben seni? Neler yaptığının farkında mısın sen? Ha? Ne yaptığının farkında mısın bugün? O Bedriye, kızımız yaşında. Bir annesin sen be. Bu evlilik sana iyi gelmiyor. Yolunu kaybettin. Bu yaptıklarını unutamam.
Sana söz veriyorum Kadir, her şeyi unutturacağım. Bak her şey eskisi gibi olacak. Söz veriyorum, ne olur. Ne olur, ne olur.
Artık seni taşıyacak gücüm kalmadı.
Lütfen gitme. Dur, dur ne olur dur. Dur. Görmüyor musun ya seni nasıl sevdiğimi?
İstemiyorum. Sevme beni böyle.
Sus ne olur aşkım sus, öyle deme ne olur ne olur ne olur öyle deme.
Ben böyle bir insanla evli kalmak istemiyorum. Anladın mı? Bırak.
O kadın için beni terk edemezsin.
Ya sen neden bahsediyorsun be? Ne kadını? Bu yaşadıklarımız ikimizle alakalı. Ne kadınından bahsediyorsun sen? Yetti be! Kendine gel artık. Bitti, boşanacağız. Kızımın da sadece seninle yaşamasını istemiyorum. Anlaşmalı boşanacağız. Ortak velayet alacağız.
Beni bırakma.
Asıl sen beni bırakmışsın. Kafanda hayali bir düşman yaratmışsın. Savaşıp duruyorsun onunla. Seni aldatmadım. Gülperi ile aramızda hiçbir şey geçmedi.
Aşık oldum. Sen ona aşık oldun.
Konu benim kalbimle alakalı değil, senin kalbinle alakalı. Ne zaman bu kadar kötü bir insana dönüştün sen be? Sabaha protokolü hazırlatacağım. İmzalar atılana kadar sakın ha Artemis'le hiçbir şey konuşmayacaksın. Anlaşacağız. İmzalar atılacak, sonra Artemis'le konuşulacak. Ona göre kızımı üzme. Yoksa ortak velayeti de unut.
O kadına mı gidiyorsun?
Kızımı üzmeyeceksin Şeyma.
Ne olur gitme. Gitme ne olur gitme. Gitme ne olur. Ben ne yapacağım sensiz?
Babacığım ne oldu? Babacığım ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hiç iyi değilim baba. Canım çok yanıyor.
Artemis, bir şey mi oldu? Niye canın yanıyor kızım? Korkutma beni, söyle bakayım.
Ağlasam sadece böyle baba. Ne olur.
Artemis.
Baba lütfen.
Artemis, bana bak. Senin bu dünyada bana anlatamayacağın bir şey olamaz. Anlıyor musun beni? Hadi söyle bakayım ne oldu?
Baba, bir çocuk var. Hasan. Ben onu ilk gördüğümden beri böyle kalbim çok çarpıyor hep. Çok heyecanlanıyorum. Yanımdayken çok mutlu oluyorum. İstiyorum ki o da öyle olsun. Aynı benim gibi. Ama o gitti. Bu gece Selen'i seçti. O gidince böyle sanki bir el kalbimi sıktı, sıktı. Nefes alamadım.
Hala düşündükçe canım yanıyor. Neden gitti? Neden nefes alamadım?
Ah benim küçük kızım benim. Ah benim küçük bir tanecik kızım. Senin kalbin daha çok küçük be bunlar için. Ha? Benim portakal çiçeği kızım. Bir tanem benim. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Bir tanem. Hayatta her şey istediğimiz gibi gitmez. Bazen önce ne yazık ki bunu aşk öğretir.
Bak, ne güzel sabahları mutlu uyanıyordum. Belki onu görürüm diye. Bu kalsaydı bari elimde. Bu kadar acıtmak zorunda mıydı? Neden bu kadar şanssızım?
Şanssız değilsin sen, olur mu? Tam tersi. Ne yapman gerekiyor biliyor musun? Bu acıyı sonuna kadar yaşaman gerekiyor. Sonuna kadar. Öyle. İlk aşk böyledir. Önce kalbini hızla, heyecanla çarptırır. Sana kalbinin yerini öğretir. Sonra o kalbi yara bere içinde bırakır. Ama kalbin iyileşirken sen o yaralardan yeşermeye başlarsın. Acıyla büyürsün, güzelleşirsin. Hissetmek nedir öğrenirsin. Anlıyor musun beni? Çiçek gibi açarsın.
Geçecek mi peki?
Geçecek.
Baba, senden bir şey isteyeceğim. Ne olur bana eve gel deme. Ya kızma bir de ama annem beni böyle görmesin şimdi. Gerçekten onun sorularıyla baş edecek gücüm yok. Derlelerde kalsam?
Tamam. Tamam, sabah servis seni buradan alır, konuşurum şoförle.
Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Hadi bakalım. Bana bak. Hasan mıdır nedir kimse? Bir ara tanıştır beni onunla, bir dersini vereyim. Kimse üzemez benim bir tanecik kızımı.
O üzmedi ki zaten. Resmen ben izin verdim üzmesine.
Benim bir tanem. Hadi bakalım. İyi geceler.
Alo?
Can? Merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Annen yok mu?
Var. Vereyim mi?
Yok, verme. Ama eğer telefondan konum atabilirsen gelip sizi bir görmek istiyorum. Konum atmayı biliyor musun?
Ee, bileyim.
Aferin be, cingöz. E hadi at bakalım.
Bulabilir misin ki burayı?
Bulurum. Bulurum tabii. Hadi at sen.
Tamam. Dört abla. B. Altı çöpten dört üçgen çıkar.
Kafadan mı atıyorsun sen?
Bak şimdi. Bir üçgen çizeceğim. Kenarları eşit olacak ama.
Sonra küçük bey.
Buralara da çiz. Bak, altı çöpten dört üçgen çıkar.
Ana sen bunu hamileyken ne yedin içtin? Hasan da bana haksızlık olmuş ya.
Kızım vallahi hepiniz de aynı şeyi yedim.
İkizlik zor işte. Kesin yararlı besinleri Hasan aldı. Bendeki şans doğuştan kötü vallahi.
Dur Hasan geldi nihayet, sen otur. Ben açarım.
Değişik bir yer. Tam sana göre. Hasan'ın bir arkadaşınınmış galiba. Can yazdı konum atarken. Haberin yok herhalde.
Bunu söylemek için mi geldin?
Aslında lafa nasıl gireceğimi bilemedim. Özür dilerim Gülperi. Hem kendi adıma hem Şeyma adına. Senden de Bedriye'den de özür dilerim.
Bak Kadir, bana yaptıklarının, söylediklerinin hepsini sineye çekerim ben. Ama kızıma attıkları iftiranın hesabını ödeyecekler. Hem Neslihan Hanım verecek, hem Şeyma Hanım verecek. Tamam biliyorum senin eşin ama ben bunu yutamam.
Aslında Neslihan'ın bir günahı yok. Şeyma'ya çanak tutmuş ama Bedriye'yi suç atan Şeyma'ymış.
Neden ama?
Sizi buralardan göndermek için. Gidin diye. Seni benden uzak tutmak için. Şeyma seni kıskanıyor Gülperi.
Ne?
Annemle seni karşı karşıya getirmesi, hırsızlık olayı, karşına başka bir insanmış gibi çıkması hepsi bu yüzden. Seni benden uzak tutabilmek için. Kaybetme korkusu herhalde.
İyi de kıskanacak, kaybedecek bir şey yok ki ortada. Bizim nasıl bir şey yaşadığımızı sanıyor. Ben sana ya da eşine yanlış anlaşılacak bir şey mi yaptım? Ha söyle Kadir, bir şey mi yaptım?
Neyse bunların bir önemi yok. Boşanıyoruz. Şeyma yakında karım olmayacak.
Ben çok kötü oldum. Bir evladınız var.
Yani bazen böyle olacağına çocuklar için ana babalarının yan yana olmaması daha iyi bence. Bizim kız da senelerdir bıktı usandı saçma sapan kavgalarımızdan.
Yani öyle de bir yuva kurmak kolay değil. En iyisi bir çocuğun annesiyle babasıyla büyümesi. Bak benimkiler ne kadar eksik.
Tabii onlar babalarını kaybetti. Babaları vefat etti. Ben kızımı bırakmayacağım. Kızımdan boşanmıyorum ki Şeyma'dan boşanıyorum.
Ben çok üzülüyorum. Sebeplerden biri de benim değil mi? Yani biraz da benim yüzümden.
Birbirini seven iki insanı kimse ayıramaz Gülperi. Aralarına kimse giremez. Kendini suçlama, çok üzülürüm. Yapma. Senden öncesi de var. Bu ilk vukuatı değil ki. Müvekkilime rezil etti beni. Kadına kafayı taktı. Ya Şeyma çok değişti. Seneler içerisinde bambaşka bir insan oldu. Bilmiyorum veya öyleydi zaten de ben fark etmedim.
Kadir bak doğru düşün. Sen adaletli bir insansın. Karının hatası yüzünden çocuğunu cezalandırma.
Ya bu konuyu kapatalım ne olur. Ya bu konuyu en son tartışmak isteyeceğim insan sensin. Yarın sabah ihtarname çekeceğim apartmana. Tazminat davası açacağım. Yakında gidersiniz evinize.
Hayır, o eve dönmeyeceğiz biz. Tamam sen hukuk ne gerektiriyorsa yap. Cezalarını da çeksinler, başkalarının canını acıtmasınlar çünkü. Ama ben çocuklarımı bir daha o apartmana götürmem.
Ne yapacaksınız? Burada mı kalacaksınız? Ya yardım etmek istiyorum. Bir, bir ev bulalım.
Ya bunu yapma Kadir, işte bunu yapma. Bu yanlış anlaşılıyor. Sınırlarımızı kalın çizmemiz lazım. yirmi yıldır sen benim hayatımda yoktun. Ben kendi başımın çaresine nasıl baktıysam şimdiye kadar, şimdiden sonra da öyle olacak.